Günaydın.
Özkan Özyağcı, Nur Oğuz, Nezih Anıl, Fikret Kotan, Mustafa Başhan.
Burada
Teleskopik kollu, hidrolik platformlu çift kabin uzun şase kamyon 10. Taşıtlar hesabında 2013 yılında 2014 yılına 3.
demokratik seçimlerin arifesindeyiz. İnşallah bu seçimler ilçemize, ilimize, bölgemize ve ülkemize hayırlı uğurlu olur diyorum. Herkese başarılar diliyorum. Bizler de bir sene önce 31 mahallemizi müdürlerimizle beraber, meclis üyelerimizle beraber hafta sonları halk toplantıları yaptık. Hafta içi de müdürlerimizle beraber o bölgeyi tek tek gezdik. Bir nevi röntgenini çektik veya teşhis koyduk. Artık adına ne dersek diyelim, sorunlarını biliyoruz. Bu arada tabii ki halk toplantılarını aradan çıkartmıştık, kaldırmıştık diyelim ona sizlerin tabiriyle.
Tarlaya bak.
Tabii aslında randevularımız, halkla görüşmelerimiz birebir devam ediyor. Fakat gerçek anlamda bir halk toplantısı şeklinde olmuyordu. Şimdi Haziran'dan sonra, muhtemelen Haziran'ın ikinci haftasından sonra her çarşamba günü tekrar halk toplantılarına, halkın sorunlarını dinlemeye başlayacağız. Bazı müdürlerimiz o gün herkes müdürlüklerinden ayrılmayacak. Halkın sorunlarını birebir dinleyecekler. Ben şimdiden sizlere saatlerini de söyleyeyim. Ben de orada olacağım. Tabii bazı müdür arkadaşlarla, başkan yardımcılarımla beraber bazı arkadaşlar da müdürlüklerinde oturacaklar. Tabii bunun konseptini farklı bir şekilde yapabiliriz. Her çarşamba toplanacağız. Sorunlarını tekrar dinleyeceğiz. Saat 10-12 arası olacak bu. Ve 1.30-3 arası olacak. Yani zamanı uzattık. Çarşamba gününü tüm halkımızın sorunlarına ayıracağız. Ne türlü sorunları olursa olsun onları dinleyeceğiz.